Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer belediye başkanım, ilçe başkanımız, önceki ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız, çok değerli kardeşim, Zafer kardeşim, İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, muhtarlarımız, önceki dönem belediye başkanımız, herkes bu işe emek verdi. Bütün Tosya'ya, bütün Kastamonu'ya, bütün ilçelerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten dün akşam büyük bir mutluluk yaşadık. Burada da çok büyük bir mutluluk yaşandığını öğrendik. Merkezde de aynı şekildeydi. Tabii bizim aslında beklediğimiz bir şeydi. Ben hep şunu söylüyordum. %60'ı yakalama ihtimalimiz vardı Kastamonu'da. Çünkü potansiyelimiz vardı. İnşallah bu güvene layık oluruz. Önemli olan o. Şu andan itibaren bizim omuzlarımızda daha ağır bir yük var. Hemşerilerimiz bize güvendi. Bütün ilçelerimiz, bütün Kastamonular bize güvendi. Dedi ki AK Parti yoluna devam etsin. Güzel hizmetler yaptı. Daha da fazlasını istiyoruz dedi Kastamonu. Bunu söylemiş oldu aslında. Hele böyle bir dönemde her gittiğim yerde onu ifade etmiştim. Böyle tek başına iktidarın olacak mı olmayacak mı denildiği günlerde Kastamonu eğer artı bir vekille, yani 3 milletvekilini AK Partili yaptığı anda Kastamonu'nun bu yaptığı unutulmayacaktır demiştim. Gerçekten de öyle olacak. Bunun için el birliğiyle mücadele edeceğiz sizlerle birlikte. Tosya'mız için, Taşköprümüz için, merkez ve diğer tüm ilçelerimiz için gereken neyse o yapılacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Ne kadar ne söylesek azdır. Tosya'mızdan da beklediğimiz sonucu gerçekten aldık. Sizler büyük bir vefa örneği gösterdiniz. %70.30 yanlış bilmiyorsam.
Doğru biliyorum. Yine bir numaraydı Sayın Vekilim.
Tosya'nın.
Bir numaraydı.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Yolu.
Yani şu anda bana göre en acil Kastamonu Tosya arasındaki yolun bir an önce bir şeye bağlanması.
Daha da bağlanacağız.
Yani kesin bir projeye bağlanarak bir programa alınması. Onun dışında başkanım zaten meydanlarda söyledi. Biz de ağzımız hani fırsatta oldukça söylüyoruz. Çok güzel işler yaptık ama hizmetler bitmez. Bir an önce şu anda mesela huzurevinin açılması gündemde, o açılacak önümüzdeki günlerde.
Adliye Sarayımız var.
Adliye Sarayı var. Hükümet konağı şu anda yenilenmesi var.
Hükümet konağımız var.
Onlar zaten yürüyen işler.
Tabii yürüyen.
Kavşak zaten problemsiz. Kavşakta problem yok.
Devam ediyor kavşak.
Birinci ihalesi yapıldı.
Birinci etap bitti.
İkinci etap.
İkinci etabı da yapılacak inşallah. Türkiye'nin üçüncü büyük kavşağı buraya yapılacak inşallah. Hiç merak etmeyin. Ya o konuda bir adım atıldıysa artık bunun geri dönüşü zaten yok.
Bir de vekilim yarım kalan yüksek okul var.
Zaten yok.
Ona katkınız olacak mı?
İnşallah bunları sayın başkanlarımızla bir araya geleceğiz. Zaten o işin Fazıl abi üstadı.
Arkadaşlar o işin üstadı.
Fazıl abi o işin üstadı zaten. <laughs> Yani şeyler bitmez. İstekler de bitmez. İşler de bitmez. Yeni şeyler doğacaktır önümüzdeki günlerde mutlaka. Bu konuştuğumuz şeylerin dışında daha farklı düşünceler de oluşacaktır bizim kendi yapacağımız istişarelerle. İnşallah bunlar oturur konuşur.